Konya Büyükşehir Belediyesi Kerkük Caddesi'nde eski yaya üst geçidinin yerinde yeni yaya üst geçit yapımını tamamladı. Şehir Hastanesi önündeki yaya üst geçidini de tamamlamak üzere. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, şehir genelinde ulaşım altyapısını güçlendirmek, trafik ve yaya güvenliğini en üst düzeye çıkarmak adına önemli adımlar atmaya devam ettiklerini belirtti. Şehir merkezinde 4 yeni köprülü kavşak çalışmasının devam ettiğini belirten Başkan Altay, bununla birlikte ekonomik ömrünü tamamlamış yaya üst geçitlerinin yerine modern ve güvenli yaya üst geçitleri yapıyoruz. Yine ihtiyaç duyulan bölgelerde de yeni yaya üst geçitleri inşa ediyoruz. Kerkük Caddesi'nde eski yaya üst geçidini yıkarak aynı yerde modern, panoramik asansörlü, engelli kullanımına uygun yaya üst geçidimizi tamamlayarak hizmete sunduk. Şehir Hastanesi önüne kazandıracağımız asansörlü ve yürüyen merdivenli yaya üst geçidimizin yapım süreci de tamamlanmak üzere. En kısa sürede burayı da tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız diye konuştu. Yeni yaya üst geçitlerini şehrin estetik görüntüsüne de katkı sağlayacak modern şekilde inşa ettiklerini vurgulayan Başkan Altay, güncel bedelle maliyeti 60 milyon lirayı bulan Kerkük Caddesi ve Şehir Hastanesi önü yaya üst geçitlerimizin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.